İnsan niçin şiir yazar? Sanıyorum insan kendi varlığının hissetmek, kendi varlığını hissetmek, kendi önemini başta kendine ama sonra derece derece sevdiklerine duyurmak ihtiyacında olduğu için ya da böyle bir e, duyurmadan e, bir korunma elde edeceğini düşündüğü için e, şiire eğilim gösterir. Yazarak. Yani çok temel endişeleri olmayan insanların şiirle bağlantı kurmaları benim görüşüme göre çok zor bir şeydir. Zayıf bir ihtimaldir. Aslında e, şiir birçok başka sanat dalları gibi insan için bir sığınaktır. Ama neden sığınak? Ee, dünyanın farkına vardığımız zaman buradaki büyük belirsizlik insanları ürkütür. İnsanların e, bu büyük belirsizlik karşısında bir şeyler yapma ihtiyacı doğar. İşte şiir belki diğer sanat dallarından farklı bir şekilde bu belirsizliği disipline etmek yerine, bu belirsizliği belli bir düzene sokmak yerine bu belirsizliğin içindeki dinamizmi insana ümit verecek, insana e, yeni şeyler hissetme imkanı tanıyacak dinamizmi sağlar.